Bakalım bugün nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? İki gün sonra tarihimizin en anlamlı, en özel, en güzel, en gurur dolu günlerimizden birini yaşayacağız. Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yılında tüm kahramanlarımızı saygıyla, rahmetle anıyoruz. Fenerbahçe taraftarı işte bu mükemmel koreografiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını özlemle, saygıyla, rahmetle anıyor. Tüylerimiz diken diken. Şanlı bayrağımız da yukarıda maraton tribününde Fenerbahçeli taraftarlarla birlikte açılıyor. Kadıköy bugün bir başka güzel. Tüylerimiz diken diken.